Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Şimdi burada neden kapının önünde duruyoruz? Onu da söyleyeyim. Ee, videolardaki yorumlarda bir iki arkadaşım bana şu uçma hilesiyle ilgili, e, bug'ı ile ilgili bir video hazırlar mısın abi dediler. Ben de tamam dedim, kırmayayım e, çocukları. Ama aslında yine de hazırlamayacaktım. Bununla uğraşmak istemedim. E, lakin bugün bir şey gördüm ben gözümle. Onu gördükten sonra e, hak verdim neden sorduklarına. Gözümle şahit oldum yani ben. Ee, T V kulesinin önünde bir iki kişi uçuyordu bu şekilde. Bir tanesi de sordu onlara, e, nasıl yaptıklarını sordu. Pezevenk sanki gidip de hileyi şeyle, ne o? Parayla almış amına koyayım, anlatmıyor. Ya niye anlatmıyorsun? Söyle anlat işte, beraber uçun. Ne yapıyorsanız yapın ondan sonra. Sen de düne kadar bilmiyordun, öğrendin, uçuyorsun. Zaten bunu hangi işsiz bulduysa şu uçmayı, bilmiyorum, bana pek şey gelmiyor eğlenceli ama e, millet seviyor. Şu anda yerde oğlum insan göremiyorum ben ya. Bütün server havada amına koyayım. Herkes uçuyor. Uçan uçana. Artık e, yerde kimse kalmadı. Her neyse. E, ben de bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Onlar da görsün, öğrensin. Arkadaşlar önce e, evinize geliyorsunuz buraya. Bu arada ben de acemiyim. Daha <laughs> tam yapamıyorum. O yüzden Berke kardeşimden yardım istedim. E, bu hileyi bilmeyen e, çok insan var. Hepsi de öğrenmek istiyor. E, onlara öğretmek için, öğrenmeleri e, babında e, yardımcı olur musun dedim. Sen de bir katkıda bulunur musun? Sağ olsun. O da geldi buraya. Olur dedi. Yeter ki millet şey yapsın yani. Görsün, öğrensin dedi. Yardım ederim. Ee, şimdi evinize geliyorsunuz. Burada ee, ne içeri gireceksiniz ne de dışarı çıkacaksınız. Tam bu arada kalmanız lazım. Burada dururken şu sağ üst köşede tadilat yazısını görmeniz lazım. Anladınız mı? Tadilat görünecek ve kapının önünde böyle e, bir tane araba koyacaksınız kapının önüne. Bu e, tadilatla arabadaki oturma koltuğuna aynı anda basmanız gerekiyor o iki tuşa. E, birebir aynı anda basacaksınız ki uçma devreye girsin. Hem tadilata hem de e, oturma yerine birebir aynı anda basıyorsunuz. Şimdi Berke'den rica edeyim göstersin. Bir yapsın bakalım, görelim. O da yardım etmek için geldi buraya kadar, sağ olsun.
Gördünüz mü? Tadilat tuşuyla orada e, şeye aynı anda bastı. E, arabanın oturma koltuğuna aynı anda bastı. Bastıktan sonra uçmaya başladı. İşte hile bu şekilde arkadaşlar. Bunu tekrarlarsanız e, aynısını siz de yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Hepinize iyi denemeler. Bu arada ilk seferinde olmayabilir. Çünkü ben on kere üst üste denedim. Olmadı amına koyayım. Çıldırdım. En sonunda Berke'yi çağırdım. Sağ olsun kırmadı, geldi ve beraber yaptık. Size iyi denemeler.